Bir kişi daha başa geçebilir mi?
Buraya mı alacağım?
Dön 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 dön.
Abi sen bunu al git.
Tamam, biz kaçıyoruz.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Kemerini bağlayalım.
Biraz müdahalesini yapayım ondan sonra.
Same, uh...
Kaymasıyla beraber direksiyon hakimiyeti de zaten kayboldu. Sağa sola dönmüyor. Direksiyona sabit olamadım. Önce şu yol kenarındaki yol koruyucuya çarptım. Sonra kendimi karşıda burada buldum. Bir iki dakika içinde kendimizi kontrol ettik. Vatandaşlar durdu. Peşine hemen diğer araç. Diğer araç çarptı. Diğer araç başladı kaymaya aynı noktadan. Sonra resimleri çektim. Burada beyaz ciddi bir şekilde sabun. Sabunlar var. Peşine diğer aracın kaydığını gören arkadaki bir minibüs durmaya çalıştı. O da kaydı. Peşine tır vurdu. Tırın arkasına bir tane transit bir araç sıkıştı. Arkadan bir yolcu ara, minibüsü geldi. O da ona vurdu.
beş altı arabalı kaza herhalde.
Ya bir, bizden iki dakika sonraki kaza beş altı araçlık oldu.
Abi, yolcusunu arkada arabada verecek olduk.
Abi, hava tüplerini falan boşaltıp da indirmeyin sakın, durmazlar.
İmdat çekil değil mi?
Bırak.